1.34'ler var kesin. Gene çok saçma saçma fiyatlara koymuşlardır. 1.30. Çok ucuz ya, bilmiyorum. Bu fiyattan satmak da biraz içime el vermiyor. Şöyle söz yüzükleri aşağıdan az önce satan yok mu yazmışlardı ama 4 won hala. Biraz devam edebilirim. Olmadı üstümüzde 31 yok 33 won paramız var. İşte müzevilerin piyasasına bakalım bir de. Müzeviler o birilerini 65'ten sattım. Müzevi 16 mıydı? Not aldım da şimdi tam hatırlamıyorum. 60 bunlarda. 60'tan da müzevileri satsak elimizde 30 tane varsa 6, 12, 18'de orası eder. 33'te böyle 43, 51 won para yapar. Oradan kaç alacağız? 10, 15'ten hesaplasak 65'ten sattık oraya da 6.5, 3.25 daha 8, 6.5, 3.25 daha 9, 75, 51, 60 won para yapar. Ortalama bir 60 wonumuz olur. Bunların hepsi gittiği takdirde ay ışıkları hariç. Çünkü dediğim gibi o fiyatlar bana çok az geliyor. Mixi, Ejderha, Yakut'u diyelim. Elimdeki parayı sıfırlasam 60 won'a bir şeyler bulabiliyor muyum? En ucuz STR Sava bir bakayım ben şimdi. En ucuzu 61 won. Aşağı yukarı bir para tutuyor. Elimizdeki bütün parayı verdiğimizde sadece yakutumuzu alabiliyoruz. Yani 61 won çok güzel para. Biraz daha farmlamamız lazım. Parayı bir şeyler yapabilmemiz için 61 won iyi para. Hani yakutu taktıktan sonra yavaş yavaş üste gitmeyi düşünüyorum. Tılsım alacağım. Kalkanı muhtemelen ETP çarlarında kaldı. Aa bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Antikalar var. Evet, bunları da satmamız gerekiyor. Buradan da 6-7 won gelse ben bir pazar kurayım. Çok güzel pazar kurayım. Geliyorum. Vallahi ise biraz kasıyor. Nasıl göstereceğim bilmiyorum. 3.93, 1.66, 1.44.5, 2.42, 5 won 40 M, 6 won, 6 won. Bu taraf böyle, bu taraf BK'lar falan, taşlar maçlar. Bunların hepsi bir gitsin. Umarım gider. Bakalım sonra durumumuza, halimize bir bakalım.
Reisler, o sattığımız münzevinin de parasını aldık. 43 won gibi paramız oldu. Yani savunmaya çok girmek istemiyorum da aslında baktığımda 43 won'a da yakutlar vardı ama 43 won değil de 45 atmalıklar, hani 50 won yakınlarında da diğer çift tor STR'ler vardı. Aslında çift tor STR almak da mantıklı olabilir. Savunmadan biraz eksik verebiliriz diye düşünüyorum. Hani çünkü uzun bir süreç oldu. Artık 35'ten çıkmam, biraz yükseklere gitmem gerekiyor. Olmadı ben biraz daha araştırayım, biraz daha bakınayım. En son alırken kaydımızı açarız. Reisler, pazardan da 6 wonluk bir para geldi. Şu an 50 wonumuz oldu. Yankı wonu diyelim. 50 wonumuz oldu. Olmadı ben bir 50 won'dan bir şeyler bakayım. İnşallah bulurum. Valla reisler. 49 won çift ortalama saldırı değeri. Hanemize, cebimize, çarımıza hayırlı ve de uğurlu olsun inşallah. Bir won 3'em kaldı. <laughs> Büyük paralardan düştüğümüz yerlere bak. Çift ortalama STR aldık. Ya Allah yüzümüze baksın, yüzümüzü güldürsün. Şu an hedefimiz bir ayakkabı, bir kolye, bir bilezik. Kalkanı ben çarda. Ona ev sersem getirmek bağlı efsunlarla. Küpeyi 4 efsun yapmak. Tılsımım var. Bir tane arkadaşım satıyor da hala satıyordur umarım. Çok güzel bir ateş tılsımı. Umarım ondan da para vururuz. Yakında çark kasımları başlayacak. Muhtemelen pazardan da şunu bir kapatalım. Muhtemelen pazardan da bu ikisi gittikten sonra bir tane ayakkabı falan kolye molye bir şey çekeriz. Sadece bunu satmayı düşünüyorum. 20 tanesini satmayacağım münzevilerin. Yakında cuma günü bir münzevi eventimiz olacak. Şey cuma demişim. Yarın. Değil ondan sonra. Evet, çarşamba günü. Bugün de pazartesi, çarşamba günü bir münzevi eventimiz olacak. Orada bir münzevi eventinde kasımlar yaparız olmadı. Şuradan da ne var ne yok da burada bir yerlerde bir ödülümüz vardı bizim. Ödül değil. Heh. Şimdi burada şöyle göstereyim. 10 tane metin kestiğimizde bir tane müzeyi veriyor ve 4 çardan da olabiliyor. Şimdi benim sadece yan çarlarımda bir tane 10 level kaldı. Bu 10 levellik çarı günübirlik silip silip 10 metin kesmeyi planlıyorum 10 level çarla. Zaten 30'a kasamadım daha onu. Diğer geri kalan 3 tane çar, toplamda 4 tane daha buradan münzevi almayı planlıyorum. Günübirlik bir tane daha alsam 5 münzevi. 20 tane var. 25 münzevi. Bir tane depomuz var. 26. Bir tane nesne marketimiz var. 27 münzevimiz oluyor. Kalıyor 28 münzevimiz. Bunu da yavaş yavaş işte çar kastıkça hızlı hızlı yapmak istemiyorum. Satmam gereken hala satamadığım bir 3-4K bantlarında enerji kristalim var. Bir kontrol edeyim enerji kristallerinin son fiyatını. Enerji kristali değil, parçası. Enerji kristali değil. Yanlış söyledim az önce. Enerji parçası. Değil olmasın. Oo, çok kötü olmuş piyasaya. Keşke o zamandan satsaydım. O nem nedir ya? Yazık günah ya. Gerçekten yazık günah. Emeklere yazık. Kesin bu fake pazardır. Evet, fake pazar. Yani 3K var. Bir K'sı 50, 3M'de öyle olmuş. 65M. Bir wonlarda 65M'lere düşmüş. 6, 12, 18. Yani 2 won da oradan gelse. Allah bereket versin. Simyalardan bir de geçerse onu planlıyordum bugün biraz önce. Bir şuradan, bir şuradan gelir. Diğerlerinin hiçbirinin altyapısı kalmadı. Yarın yani gece 3'ten sonra 2 günlük görev yapıyorum ben her gün. 2 günlük yapıyorum. 2 günlük görevlerden de buradan gelirse, yani o olursa az yatar, çok kalkarsa şu kolye ayakkabıyı halledip bilezik kalıyor, kostümler kalıyor. Direkt çarkasım işlemlerine başlamayı düşünüyorum. Silahımız 30'luk, 12 günümüz kaldı. 12 gün içerisinde 2 perfect yapmak zorundayım. Ben biraz metin farmı atayım. Hazır eritmelik taşlar 1.5 kemken 50, 60, 70 tane metin keselim o zaman. Artı 4'e de basmış bulunmaktayız. O zaman gerçek anlamda çarımızın en büyük gelişimini tamamlayıp üstüne takıyorum. Allah şükür bugün de uyumadan çarımızı güzel bir yere getirdik. Petim yok. Hiçbir şeyim yok. Daha şu pet hazır değil. O bir pet hazır değil. Yani ikinci petim yok. Kalkanım yan çarda. Ona gidip almam lazım. Şimdi başlıyoruz işte. Şimdi yavaş yavaş metin farmına bir şeyler yapmaya başlıyorum. Reisler. Hesap birazcık zorlanıyor. Zorlanıyordan kastım. Yani 2.5K, 3K bantlarına çıkmış hasar. Buraları gösteremedim. Biraz sonra gösteririm. Ama şu efsunu değiştirmek istiyorum. Bir de kahramanlık çıkarayım birazcık. Kendimizi şımartalım diye. Hazırda pazarda satışta oldu. Ya elmas da gitti. Şunu bir alalım üstümüze. Bir belki demirci çıkar. Belki kahramanlık çıkar.
<laughs> Hiçbir şey çıkmadı. Aha, oha! Ulan hiçbir şey çıkmadı diye çatır çatır vurdum ya ben. Kahramanlık demirci. <laughs> Hayırlı olsun. Çok çok iyi oldu. Çok da güzel oldu. <laughs>
Çok iyi de oldu, çok güzel iyi oldu, tamam mı? Hayvanlamam bu kadar.
Çok güzel oldu. Hayırlı olsun. Bir günümüz kahramanlık artı kaç? 90 M 12.5 25 75 M mi? 80 90 M mi? Öyle bir şey verdim. Hemen gidip bir bakalım ne kadarmış. 2 won 9 M çok tatlı bir para. Bir tane de Efsun atsaydı yüzsüz gibi bir tane de Efsun isteyeyim. <laughs> 2 won 9 M. 2 won 10 M atayım ben de. Önce arkadaşınki gitsin. O zaman 5 6 7 hop buradan geldi 8 9.5 won. Ayakkabımız tamamdır. Ayakkabıyı da almış bulunmaktayız bu saatten sonra o zaman. Ayakkabıya baktım 7 won'a var. 1.5 kayıp 10 kritik. 7 mi 7.5 mi neydi? En kötü 1.5 won'da şunu alacağım. Şunu zaten 15 10 alırım ya da 15 ateş 10 hip absorbe 15 ateş 5 hip absorbe alırım. En son zırhımın taşını değiştirir. Kostümleri tamamlarım. Kata çarkasını. Az önce metin keserken de bir tane hava kılıcı düşürdüm. Bir tane okumuştum. Kaldı 54. Bir tane daha düşürürsem iki tane ticaret olmayan var. Bugün M3 yapmayı planlıyorum. Tamam, bir tane daha düşerse dediğim gibi. Ben gideyim. Yan çarların DTV görevlerine başlayayım. Daha gerçi bir saat var. Saat 3 olmasına saat 2:11 geçiyor. Ben gideyim onları da yapayım. Bu arada bir pet açtım. Şu <laughs> Arif diye bir pet var. Görmüşsünüzdür. Çok kasıyor. Şöyle yakınlaşalım. Pet'in tipi 6 çıktı. Tek skill. O da yanımda hani süs olsun diye tutuyorum. Hadi. Heh. Tip 6. Bir günlük. 2 günlük. Yapacak bir şey yok. Kalsın yanımızda. HP'si falan 3 skill olsaydı kesin kasardım. Ama de kalsın, bir şey olmaz. Söz yüzükleri yapacağım birkaç tane. Zaten son 5 çar kaldı söz yüzüğü yapmam için. 25 yapıyorum. Söz yüzüğü görevini yapıyorum. Sonra çarı siliyorum. Zaten bir tane daha çarda yaparken muhtemelen kaydı alacağım.
İyi o zaman ben daha fazla laf uzatmayayım. Sonunda şu 35 levelden gerçekten sıkıldım. Metin bulamıyorum. Hani bakmayın şimdi iki tane arka arkaya buldum. Bir an önce keseyim yoksa hemen damlayacaklar. Etkinlik de yok. Hasarımız simya ile 1880, 1850, 1860 aynen. Kritiksiz bunlar bu arada. Şöyle hemen. Güneş üstü. Ha, saat 2:20 geçiyor o yüzden. Sabahtan beri kaplan gücü mü? Ha, aynen. Bir de bunun etkinliği var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hani bizim serverımızda şu an biraz gecikiyor şeyler, <laughs> videolar, konuşamadım. Beceri kitabı. Bundan zaten sadece beceri kitabını almak için kesiyorum. Aha öfke düşmüş. Bir tane şöyle koyduk. Hop bu da geçiyor. Valla var ya öfkeyi bir kere falan yaktım sanırım ya. Bir kere falan harcadı herhalde bize öfke. Bir tane daha bulursam metin şeyle göstermek istiyorum onu da. Madalyasız hasarını göstermek istiyorum. Çünkü madalya bizde 3 gün var. Bir gün var. Aha şurada. Tam kaydı kapatıyordum. Vallahi iyi bulduk. Şimdi madalyamızı da çıkaralım. Madalyasız hasarımız da 1.5 1.600 civarlarında. Güzel. Tatlı bir hasarımız var. Hala simyamız açık. Az önce daha fazla vuruyordum. Allah Allah. 1.5 civarlarında. Güzel bir hasarımız oldu şu anlık. Petimiz yok. Hiçbir pet. Binek hiç. Aha, çok iyi. Arka arkaya 2 mitinden 2 tane güneş özütü. Güzel. Bunları tanesi 40-50. Birazcık farm atayım ben. Bunları birazcık toparlayayım. Yani bir 20 tane kasarsak 40 M civarlarından gelirse. Hadi bundan da at bari. Kaydın şerefine 3 olsun ya. Şok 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 şok. Çat çat doğrayalım metinleri. Simya setini yapmadan 35'te ayarlasım yoktu ama gerçekten çok sıkıldım artık şeyden. 35 levelden hiç metin bulamıyorum. Hani şu an kaydın gerçekten şansına mı denk geldik? Ne oldu? Metin var. Metin var yani. Şaşırtıcı bir şekilde metin var. Normalde yoktu yani. Hiç olmaz. Bir tane bile bulamayız. Vallahi bulamıyorum yani ben açık konuşmak gerekirse. Zaten aklımdaki 41'e yürüyüp birazcık şeytan hatırası falan güzel paralar olmuş. Şeytan hatırası falan kasmayı planlıyorum. Aklımdaki bunlar. Bakalım nasıl olacak, nasıl olmayacak bilmiyorum. Ben Güneş Özütü etkinliğini birazcık değerlendireyim. Belki bir 20, 30. Valla bakmışsınız 40. Uyku durumuna göre. Valla şansa bala çok güzel buluyoruz. Uyku durumuna göre Kasım işlemini devam ettiririm. Reisler, selamünaleyküm.
Selamünaleyküm. Aleykümselam baba.
Uzun saatlerdir pazarımız açık. Satmayacağım dediğim her şey satıldı. Gitmez dediğim her şey gitti. 21 won bir pazardan para geldi. Şu an üstümüzde 25 won gibi çok tatlı, çok temiz, çok güzel bir para var. Onun haricinde 40 tane de korumuz var. Umut fakirin ekmeğidir. Dün çok fazla özüt kasamadım. 7 tane kastım, bir tanesini yeni açtım. Şu 6 tanesini de muhtemelen satarım. Bugünkünü yaptık mı? Yaptık aynen. Şimdi bunlardan üstüne gitmemiz gereken durumlar sadece bence Yakut'tan var. Umarım geçer. Önce onu deniyorum. Peki bir tane ama olmaz böyle şey, olmaz böyle şey zaten. Bizde o şans olsaydı. Gerçi dün çok şanslıydık ama. Yüzde imkanı yok. Abi çok kötü. Ya burada zaten bunların üstüne gitmek hiç gerek yok. Gördüğünüz gibi burada da hiçbir şey yok. Burada da hiçbir şey yok. Burada da hiçbir şey yok. O yüzden bunların hiçbirini size göndermiyorum. Önemli olan Yakut bu işin çıkması. Onlar da çıkmıyorsa zaten gerek yok. Şimdi iki tane burada var münzevimiz. Almıştım sanırım. Sinsi zehir bu. Burada da bir tane hava BK olması lazım. Hızlı saldırı. Kara karanlık vuruş. Dün güneş yüzüsünden sonra ben daha fazla girmedim oyuna. Konsantre olmadım diyorsun da. Al bakayım şunu artık Master 3. 23-25 won gibi paramız var. Ayakkabıyla kolyeyi şu an aradan çıkartıp biraz daha farm atacağım. Sonuçta artık elimizde satılacak çok bir şey kalmadı. Son 4 saatimiz kalmışken o 4 saat içerisinde de şu an aktif hangi etkinliğimiz var? Küçük kutsama var. Bunu da birazcık üstüne gideceğim. Çiçek çocuklarımız ne kadar olmuş? 1700. Ben gideyim birazcık piyasa araştırayım. 10 kritikli ateşli ayakkabımız, zırhımız neyse artık onlara bakalım. Yavaş yavaş çarımızı katta çar kasacak duruma getirip acil bir şekilde 41'e yürümek istiyorum. Geç kalmak istemediğim bir event var. Bu eventi alt katlarda değerlendirmek mantıksız geliyor bana. Ne zaman sona erecek onu da tam bilmiyorum ama şu an devam eden etkinlik olarak gözüküyor. Yani yavaş yavaş bu 35'ten ayağımızı çekmemiz gerekiyor. Biraz üstlere gitmemiz gerekiyor. Çünkü metin yok. Metini bırakmışlar artık. Yani metin kestirmiyorlar bize. Ben de bu kadar hani nasıl denir? Çok bilgisayar başında değil. Bu bilgisayar başında durduğum süreçler boyunca metinden farm yapmayı bana mantıksız gelmeye başladı. O yüzden hesabımızı geliştirmem için bir an önce üst levellere gitmem lazım. Bütün görüşlerin koru görevi bitti bu arada. Hepsini yaptım.
Ben birazcık bakayım.